Kemik suyundan çorba yaptım.
Ha.
Ah geldiler. Heh.
Hadi bakalım. Aa, bekliyorlar bizi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gel bakalım ihtiyar, evine hoş geldin. Gel gel gel.
Hoş geldiniz.
Ha, gel bakalım, gel gel gel. Gel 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 gel, ver elini şöyle.
Parayı nasıl yapalım Serdar?
Ne parası Tahsin, ayıp oluyor ama.
Vallahi bana kalsa 5 kuruş almayacağım da taksimetre açtık Derman Baba, sen de gördün. Yani aracın sahibi de kuruşu kuruşuna istiyor, ben ne yapayım?
Derman amca, Derman amca. Al.
Hayırdır Serdar? Yeni makina, 200'lük banknotlar falan. Piyango mu vurdu?
Yok, Nişantaşı'nda özel ders vermeye başladım ya. Babası peşin verdi. Var yani para.
Eyvallah. Allah bereket versin.
Hadi hadi bize gidelim.
Niye?
Kemik suyuna çok güzel çorba yaptım. Adamın kursağından bir şeyler girsin hadi.
Anneciğim.
Hayır Serdar. İtiraz istemez. Hadi.
Hadi bir çorba içersin. Bak kemik suyudur çorba.
Hadi bize.
Sağ olun, zahmet olmuş size.
Ne oluyor kız?
Faturaların parası. Sen ancak Serdar'la Derman'ı kandır taksimetre numaralarıyla. Hadi canım naş. Naş.
Semiha.
Ha?
Hadi gel sen de bana yardım edersin.
Geliyorum geliyorum tamam. Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, sağ ol.
Hiç öyle bakma vallahi. İndirim vardı aldım, ne yapayım?
Bir şey dedim yok ya, canı sağ olsun. Taze miydi bari aldıkları?
Evet taze Derman abi. Oo, Cabbar Bey siz buralara uğrar mıydınız?
Tabii. İnsan özlüyor işte.
Parayı buldu gelmez diyordum mahalleye. Ne oldu? Bak vefa işte vefa.
Ne vefası Semiha Hanım. Doğup büyüdüğüm mahalleyi dümdüz etmeye geldi. Öyle değil mi Cabbar Efendi? Bir şeyler söylesene, sen de konuş ya.
Ama ayıp ediyorsun Derman. Ben komşularımı düşündüğüm için geliyorum. Yoksa yatırım yapılacak onca mahalle var İstanbul'da. Ha? Ama komşularım kazansın istiyorum.
Neyin yatırımıymış bu Cabbar abi?
Evleri tek tek alıp yerlerine koca koca apartmanlar dikecek senin Cabbar abin. Mahallemizin medarı iftiharı büyük müteahhit.
Değerlerinin 2 katını veriyorum. Başka ne yapacağım?
Sen evleri değil, ruhumuzu almak istiyorsun. İkisi aynı şeyler değil. Ama buradan sana iş çıkmaz. Hadi başka kapıya hadi. Al voltanı hadi yürü yürü.
Tahsin. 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 Tahsin.
Ne var be?
E kalkmadın mı sen daha, işe götüreceğim beni. Hadi arabayı al çabuk.
Tamam kalkıyorum şimdi tamam.
Tahsin ya. Tahsin ya. Şş, bana bak.
Ya ne?
Cabbar'ı hatırladın mı?
Hangi Cabbar ya?
Ya yok mu şu ölen Şerife teyzenin kocası, müteahhit olan hani?
Ha Cabbar abi.
Ha?
Ee?
Aşağıda gördüm onu. Mahalleye yatırım yapacakmış. Evleri topluyor tek tek.
Ulan nesine yatırım yapacakmış bu mahallenin ya?
Artık orasını bilmem. Apartman mı dikecekmiş neymiş? Ederinin 2 katını veriyor, 2 katını.
Yapma ya. E daire verecek miymiş peki?
E bir zahmet onu da sen sor soruştur Tahsin Efendi. Allah Allah.
Ulan bir de daire verirse buradan var ya. Adam gibi komşularımız olur ya. Bu sümsüklerle uğraşıp durmayız artık.
Şş, bana bak. Derman abi bir araba laf etti. Bu ruhumuzu emecek, ruhumuzu dedi.
<laughs> Allah Allah. Lan onda ruh mu kalmış gibi? Eli kulağında, yakında Azrail gelip emecek onun ruhunu. Allah Allah. Lan nankör bu millet. Yemin ediyorum nankör ya.
Tamam Cabbar kardeş. Ben bir komşularla görüşeyim. Seni ararım sonra.
Tamam Salim. Hepsinin telefonunu al, beni ara.
Tamam arayacağım.
Tamam hadi bakalım. Dikkatli ol.
Oo Cabbar abim.
Tahsin. <laughs> Ne haber oğlum? Ha, ne yapıyorsun?
İyi abi ne olsun be. Yolumuzdayız işte görüyorsun. Vites attır.
Anladım.
Hoş geldin abi. Sefalar getirdin ya.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Gel bir sarılayım be abi ben sana ya. Ha, çok özledim ben seni ya.
Ha.
Vay be Cabbar abim. Sen de aldın yürüdün bir anda ha. Nasıl oldu bu iş? Kriptoya mı yatırdın parayı abi? Abi bir iki tiyo ver bize de biz de yolumuza bakalım ya.
Yok oğlum. Ne kriptosu, birkaç yatırımcı buldum. Sonra yürüdü gitti işte.
Eyvallah. Yatırımcı diyorsun ha.
Ha.
Cabbar abi. Apartman falan dikecekmişsin mahalleye. Öyle diyorlar.
Ne diyorlarsa doğru diyorlar. Baksana oğlum Tahsin. Bak ha, binalara bak. Ya şimdi ya yarın yıkıldı yıkılacak. Ben de diyorum.
Abi ne diyorsan doğru diyorsun Cabbar abi. Yık geç hepsini, bakma gözünün yaşına ya.
Diyorsun.
E tabii abi ya. Hatta var ya sen bizim eve de bir fiyat biç. Oturalım, konuşalım. Ha? Ne diyorsun?
Tamam. Konuşalım konuşmaya da sen Semiha'yı ikna edebilecek misin? Bildiğim kadarıyla Remzi abinin de o ev. Semiha'yı bırakmıştın.
Ben ikna etmeyeceğim ki Cabbar abim. Para ikna edecek ya. Sen bir fiyat belirle. Olurunu olmazını ben sana söylerim abicim. Al bak burada kartta numaram var. Sen beni bir ara.
Tahsin. Oğlum nereye? Ha? Bizim ağzımıza bir parmak bal çalıp çekip gitmek var mı? Oturup konuşalım. Söyle şimdi bana. Ne istiyorsun abi?
<laughs> Ya bana bırakırsan işin yaş biliyorsun. Sen söyleyeceksin.
<laughs> Ulan Tahsin hiç değişmedin değil mi? Tamam. Oturup konuşalım ama öyle ayakta falan olmaz. Bir yere oturup öyle konuşalım ha?
Ya buyur abi. Madem konuşacağız yerinde konuşalım. Gel bir evi de gör. Gel eve geçelim abi gel.
Diyorsun.
Diyorum abi buyur gel.
İyi, iyi. Hadi. Hadi.
Kalk kız çay koy bize hadi.
Erken geldin baba.
Ya hesap mı vereceğim? Kalk çay koy hadi. Misafirimiz var. Evet abi. Seni dinliyorum. Nedir teklifin?
Allah.
Hoş geldin Cabbar amca.
Hoş bulduk. Tahsin. Bu senin kız mı?
Evet amcası. Büyümüş değil mi?
Ha, maşallah. Büyümüş. Ama güzel bir kız olmuş.
Söyledim abi. Mahallemiz güzeldir. Bahtı da güzel olacak sayende inşallah.
Yaş kaç?
18 abi.
Hadi. İyi. İyi. Okuyor mu?
Üniversitede abi, birinci sınıfta.
Yapma Tahsin. Bak onu iyi etmemişsin. Neden diyeceksin? Çünkü kız kısmını üniversiteye gönderirsen zıvanadan çıkar yolunu şaşırır maazallah. Ben senin yerinde olsam alırım okuldan, hayırlı, varlıklı birisiyle evlendiririm. Bitti gitti.
İyi de varlıklı kocayı kim kaybetmiş ki biz bulalım Cabbar abi. Öyle kolay değil ki o işler.
Tahsin'i sen niyet ettikten sonra bulunur tabii ki. Niye bulunmasın ki? Hem kız güzel bir kız. Elbet bir çaresi bulunur. Önce şu ev işini halledelim. Bu işe de bakarız ha.
E ne diyorsun peki? Ederi nedir sence evin?
<laughs> Senin için açarız kesin ağzını ağzını. Açarız.